Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Yeni bir günüme hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte GTA San Andreas oynayacağız. Şöyle hemen ben bir otoparka geldim ve bu araba benim gözüme çarptı. Bu arabayı alacağım arkadaşlar. Hemen aşağı arabamıza bindik ve arkadaşlar çete var. Şöyle ben bilmiyorum. Şöyle aşağı yavaş yavaş kamera açısını ayarlayayım. Şöyle şöyle bakalım şimdi. Polis var. Polise sataşayım mı arkadaşlar? Sataşalım mı? Tamam arkadaşlar, polise sataşacağım, bekleyin. Sizin için sataşıyorum arkadaşlar polise, bekleyin. Arkadaşlar dursun şurada aşağı. Abi niye öyle mi kapatıyorsun ya? Arkadaşlar sataşacağız ve kaçacağız arabayla, tamam mı? Şöyle bakalım. Oh my god, fake attı. Neyse arkadaşlar biz bırakalım polisi ya. Polis bizi gebertir. Ben biraz şöyle bir şehirde dolaşalım da aşağı bir çete arayalım, bir çeteye çatışalım biraz. Oo. Hadi şu arabadan inelim. Şunu da aşağı bakın. Şöyle ne diyor? Sataştım hocam. Sataştım hocam. Taramalı silah çekti. Taramalı. Aşağı taramalı silah çekti. Aşağı arabaya bin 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 bin. Aşağı arabaya taramalı silah çekiyor adam ya. Adam nasıl taramalı silah çekiyor abi? Neyse kaçalım aşağı biz. Adamlar pislik ya. Neyse arkadaşlar. Bu seri, bu arada GTA San Andreas serisi gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve yaz geldi arkadaşlar. Ben 6. sınıfa geçtim, haberiniz olsun. Siz kaçıncı sınıfa geçtiniz yorumlara yazınız. Yani 12 yaşına geçtim arkadaşlar yani. Arkadaşlar şimdi sollayacağım ben bunları ya. Ama yandan da araba gidiyor. Neyse arkadaşlar. Boş verin arkadaşlar şöyle. İşte ben bu arabayı beğendim bence. Otoparkta buldum. Ah, şöyle polis buldum şimdi. Polise şimdi şöyle satışalım mı? Sataşalım mı? Neyse şu sataşacağım ben ya. Ya değil mi? Bir de polis. Yani arkadaşlar ben bu polisi döverim. Ya buraya. Arkadaşlar arabamı ne etti bakın bir ya. Arkadaşlar arabamın kaputunu resmen çıkardı. Ama böyle daha güzel gözüktü. Ama yine de şimdi intikam alacağım. Bu araba milyon dolarlık bir araba. Kıramazsın sen benim şeyimi. Hemen yola çıktık. Tamam, onu bulacağız. Arabayı arkadaşlar şurada yaptırabiliyor musunuz? Ben hemen yaptırayım ya. Motor bu arkadaşlar. Şöyle. Arabamı yaptırayım.
Öldüm. Şimdi o polisini bulmaya çalışacağım. O polisi arkadaşlar öldüreceğim. Arabamı mahvetti. Bu arada işte ben bu cümleleri gerçek hayatta söylemiyorum. Bak oyunda bu sadece arkadaşlar, haberiniz olsun. Arkadaşlar söyleyeceğim bunları. Oo polis. Arkadaşlar arabaya da hasar veriyor. Bir de kendisi de şey yapıyor. Bak vallahi ben bunu güldüreceğim ha ya. Kaçıyor bir de kaçak. Neyse arkadaşlar boş verin, biz yolumuza devam edelim. Bir yere gidelim ya. Arkadaşlar canım sıkılıyor. Hemen şöyle başlayalım. Tek çekelim. Haritadan bir bakayım bekleyin arkadaşlar. Bakın, CJ'nin evi var burada mesela. CJ'nin evi var. Haritaya göre baktığımız arkadaşlar bu Rage'ymiş. Yani araba yaptığım şurada Range Range satılık ev var. Biz önce CJ'nin bir evine bakalım dedim arkadaşlar. Bakalım. Eşya GTA San Andreas oynuyor musunuz siz de yorumlara yazın. Yani ben yeniden yükledim arkadaşlar. Burada bir çıkmaz sokağa girdik arkadaşlar, geri gidelim ya. Ne korna çalıyorsun lan? Vallahi bak. Oh. Aslında biz bunu alsak mı ki? Gel arabaya. Arabaya gelsin başar, evimize götürelim kadını. Gelsin bakalım arkadaşlar. Aşağı bana aşık olmuş. Arabamı gördü ya, zenginim sandı. Halbuki de zenginiz ha. Atatürk'ten bulduk bu arabayı. Şöyle ben arabayı sokacağım şuraya. Arkadaşlar. Arabayı ben aşağı daha şeye sokayım. Şöyle burada kalsın. Şurada bir araba varmış. Tamam. İşte burada ben görevin nasıl yapıldığını biliyorum bakın. Şuraya gidiyorsunuz, oradan yapılıyor. Onu ama şey yarın yaparız. Arkadaşlar tatil okullar. Bu arada Brawl Stars serisinin ikincisi de gelecek. Bak senden arama aldım. Arkadaşlar gider misin? Bunlar kim arkadaşlar? Koşuyorlar. Bunlar galiba kavga edecekler. Ben de yanlarına gideyim. Bak döverim lan sizi. Ama bunların şeyi var ya. Ya neyse bizim de arabamız yakıyor bakın. Yakıyor arabamız değil mi? Değil mi?
Binin lan binin. Hayır çatıyor işte. Arabayı mı alacaklar, çalacaklar. Şimdi bekle, şunları bir izleyelim arkadaşlar. Ama bunlar arabaya ne yapıyor ya? Delirmiş bunlar. Gelmedi. En gördüğünüz arkadaşlar yarın görev yapması respawn. Hemen arkadaşlar. Aa, arkadaşlar. Allah. Arabayı mahvettim. İnce göre çok mutluyum. Arkadaşlar bu arabayı bırakmanın vakti geldi arkadaşlar. Polis de çarpayım. What? Şöyle aşağı çarptım, içine de kaçıyoruz. Ama arabayı şuraya bakalım. Arkadaşlar bazen şeyin çok. Oha oha. Oha, arabayı çarptım onların. Arabayı patlatacaklar ya. Bizi verecekler ya. Şöyle patlatacaklar arabamı. Drift atıyorum. Niye drift atıyorum ben? Şöyle bunlar galiba bizi öldürecek ya. Neyse şöyle kaçalım biz. Sen CJ'ye mi sataşıyorsun lan? Allah. Ay, araba gitti hiç. Abicim bak. Gel. Orada spor arabalara. Adam bıraktı arabayı, bıraktı bıraktı. Bin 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 bin. Bin arkadaşlar, öldürecekler bizi. Bastım bastım bastım. Bayağı iyi basmıyorum araba. Güzel beğendim aşağı araba. Of of, drift'e bak. <laughs> Hemen arkadaşlar. Eşkıyaya başlayalım değil mi artık? Şimdi geçeceğiz. Oh yeah. Aşağı aşağı. Ya polisler kovalamıyor ki doğru ya. Neresi ya? Ha, araba gel. Geçin abi. Geçin. Ben geçeyim. Arkadaşlar şurayı merak ettim. Girelim bakalım bir değil mi arkadaşlar ya? Orada da araba var, onu çalarız bak. Bakın arkadaşlar burayı merak ettim. Ha, marketmiş. Bir şey alabiliyor muyuz? Arkadaşlar gelin burayı soyacağım o zaman. Ben soyacağım. Soyabiliyoruz galiba. Aynen soyarız. Parayı ver lan şuradaki. Parayı ver. Parayı ver lan. Parayı da vermedi. Hay ben senin para vermeyeni. Para. Şey soyamıyoruz ya. Oyun oynayabiliyoruz. <laughs> Oynayamıyoruz. Ha şu. Ay çıktık. Neyse arkadaşlar. Soyulmuyordu. Şu arabamız büyüktür. Aga sen kime korna çalıyorsun bak gebertirim bak seni. Neyse arkadaşlar. Hemen biz gidelim şöyle. Polis var, polis var. Ben başıma dert zaten canım az zaten.
Arkadaşlar az kalsın çarpıyordum ama bu bana fake attı. Neyse şöyle gidelim şöyle. Oy, oy, fake'a bak. Fake gördünüz değil mi arkadaşlar? Hemen arabayı şöyle park edelim. Şöyle arabayı park edelim. Şöyle gideceğim. Ben arkadaşlar burayı pek bilmiyorum. Oynadım gelin daha. Oo, yakına git. Öyle değil mi? Hareket edemiyorum. Şimdi parayı verin. Tamam arkadaşlar. Bu ne ya? Basıyoruz arkadaşlar. Oyun neyse işte oyunun içinde oyun oynuyoruz. Bu ne biçim şeymiş ya. Ama güzeldi oyun. Neyse arkadaşlar. Ben bu arabadan bıktım her şey ya. Bir de klasik bir araba yok mu yani bak. Polis servisi mi fark eder yani bakın ben adamı öldürdüm arkadaşlar. Nasıl lan adamı? Bu arabayı beğendim gibi. Yani bu arabayı beğendim. Abi kaçmasana. Abi kaçma. Kaçtı. Hay ben senin edeceğin işi. Bunlar delirmiş oğlum ya. Gidin siz. Bu araba benim. Heh, bu deminki arabanın aynısı. Ben bu klasik arabayla gideceğim arkadaşlar yoluma. Bakalım. Evet. Oo. Deminkinden de hızlı arkadaşlar. Bakın jantları da güzel. Şurada bir araba inceleyeyim şurada bakın. Hemen bakalım arkadaşlar, araba güzel. Ben görünüşü ve jantlarına bakın. Allah seni ne edeceğim. Arkadaşlar neyse şurada Range Rover gördüm. Onu çalsam gidelim. Şurada neyse şurada. Benim önüme geçmedi arabayı. Arabanın da içine ettim yani. Neyse. Allah. Abi arabadan. Abi kadın sürüyormuş ya. Abi diyorum bir de. Sen mi amca? Oh, oh be. Arkadaşlar Range Rover da güzelmiş. Bakın. Arkadaşlar gerçekten Range Rover beğendim ben yani. Güzel bir araba. Bunu tam yolcu götürüyor ha. Gerçek hayatta yok ya, bu oyunda olsun. Aga be. Neyse arkadaşlar hemen şöyle devam ki. Bu çok hızlı gidiyor bir de ya. Yokuşa bakalım nasıl çıkacak. Güzel çıktı.
Abi yoluna devam et işte ya. Ne bekletiyorsun bizi değil mi arkadaşlar? Bekletiyor bir de ya. Utanmaz. Ben sen yepyeni aldığımız arabayı mahvettik. Ben senin arabanı çalarım. Tamam. Çık geç yoluna. Şöyle galiba şey yaptık. Arabayı mahvettik orada. Orada birbiriyle çarpışmaya bakayım. Oha abi ne yapıyorsun sen ya? Neyse. Ona gün bir gün birini geçelim. Biz de hemen aşağı şöyle devam edelim. Kamera açısı da güzelmiş lan GTA San Andreas'ın. Şurada şöyle yolunu kestim arabaların. Neyse işte ben yoluma devam ediyorum. Bunlar zaten güçlü arabalar. İşte benim hayatımda Range Rover var ki ben hiçbir araba istemiyorum. Ama yarış arabası isterim tabii arkadaşlar. Yani Lamborghini falan yok oyun ama yani ne bileyim Supra Mupra var yani. Ben GTA San Andreas'ta Tofaş mod yapmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın, Tofaş mod istiyoruz ha, yazın. Yani yaparım ben, mod falan yapmaya çalışırım. Abi siz de bizi bekletmeyin arkadaşlar, bekletiyorlar yani yolda. Arabayla duruyorlar, bakın ben durmuyorum hiç. İşte of. Arkadaşlar bunlar bir de çatı gelir ya. Aynen kadar. Şey neyse Range Rover'ın da şey gitti araba. Range Rover. Arkadaşlar paralara bakın, orada paralar var. Arkadaşlar 400 liraya bak. Adamlar zengin ki arkadaşlar bunlar. Bunlar zengin. 678 lira çıktı. Ya öldürecekler bizi. Kaç kaç kaç. Ya bin Range Rover'a bin. Bin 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 bin. Mesela ben şöyle kamera açayım, bir şey yapayım. Şimdi aşağı videomuzu bitireceğiz şimdi. Bakın aslında güzel bir şey yapalım. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Öpüyorum. Hadi görüşürüz.